Ben diyor salihlerin, alimlerin kapısında onlara uşaklık ederek, hizmet ederek diyor bu makama geldim. Demek ki onlara da hizmet etmek lazım. Bir örnek verirsek Efendimiz zamanından Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz niye Sıddık oldu? Niye cennette müjdelendi? Resulullah ve sellemin hizmetinde olduğu için, ona muhabbet ettiği için, onu sevdiği için, onu evladından, malından, canından daha ileride gördüğü için. Dünyanın diyor Hazreti Şeyh tamamını sahip olsan, dünyanın diyor tamamını sahip olsan ama diyor kalbin onların kalbiyle kalbi gibi olmasa bir zerreye bile sahip olmuş sayılmazsın diyor. Bakın burada da bir şifre veriyor Hazreti Şeyh. Ne diyor? Dünyanın diyor tamamına sahip olsan ama diyor kalbin onların kalbiyle kalbi gibi olmazsa, yani kendini onlara benzet diyor Hazreti Şeyh. Bir zerreye bile sahip olmuş sayılmaz. Kalbi Allah'a ait olup dünyada ve ahirette onunla birlikte olan kimseler havas ve avamın arasında Allah'ın hükmüyle hükmederler. Artık onlar Allahu Teala'nın veli kulları olurlar. Ne diyor Rabbil Alemin? Tutan eli, gören gözü, işiten kulağı, yürüyen ayağı olurum diyor. Allahu Teala artık o kullarının yükünü, himayesini kendine aldı Allahu Teala alıyor. Belli bir zaman sonra. Onları Allahu Teala kendisi tasarrufuyla konuşturuyor Allahu Teala. Hani Mevlana Hazretleri ne diyor? Gel, ne olursan ol, gel. Mecusi olsan da, putperest olsan da, ateist olsan da, değil mi? Tövbeni diyor, işte 100 defada bozsan gel diyor. Aslında bunu kim söylüyor? Rabbil Alemin, değil mi? Rabbil Alemin söylüyor. Ama kimin ağzından tasarrufunu Allahu Teala gerçekleştiriyor? Mevlana Hazretleri, Yunus Emre Hazretleri, işte Akşemseddin Hazretleri, Hazreti Şeyh gibi, Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi, Şah-ı Nakşibendi Hazretleri gibi, Kaddesallahu aleyhler gibi onların üzerinden Rabbil Alemin tasarrufunu gerçekleştiriyor. Allah zaten bir kulunu seviyorsa sevdiği alametlerden bir tanesi de o kulunu sevdiği dostunun kapısına gönderir.
Birinci alameti bu. İkincisi, sevdiğin alameti, sevdiği kuluna insanlara fayda verecek bir iş nasip eder. Bir kavme hizmet eden neydi? Efendimizin hadis-i şerifi. Bir kavme hizmet eden o kavmin efendisi değil mi? Bakın ne diyor Hazreti Şeyh. Yazık sana, yerini bil, sen onların yanında nesin ki diyor. Senin bütün kaygın diyor yemek, içmek, giyinmek, evlenmek, dünya malını toplamak ve dünyaya karşı çok istekli olmaktır diyor. Sen onların kapısında geziyorsun ama diyor bedenen oradasın ama kalben sen dünyalık peşindesin diyor. Sen bedenen orada olduğun sürece kalben değilsen diyor, oradan diyor bir feyiz alamazsın. Demek ki o kapılarda hem bedenen hem kalben. Ne dedik? Evlenmek, dünya malını toplamak ve dünyaya karşı çok istekli olmaktır diyor. Sen diyor dünya işleri için diyor çok gayret ediyorsun. Ahiret işlerini ise diyor tembellik ediyorsun. Etini çürütüyor, kurtlara ve böceklere yem yapıyorsun diyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde bizlere şöyle buyuruyor. Allah'ın diyor bir meleği vardır. Her sabah ve akşam ey insanoğlu, ölmesi için çocuk doğurunuz, harap olup yıkılması için bina yapınız ve düşmanlarınız için toplayınız diye diyor seslenir diyor. Evet. İnsan, inanan kimse bütün işlerinde düzgün bir niyeti olması lazım. Ameller niyetlere göre. Allah'ı hatırlayan her zaman nedir? Gönlü, kalbi Allah'la olan nedir her zaman? Diridir. Ne diyor Allahu Teala? Zikir edenle etmeyen ölü diri gibidir. Kalpler ancak Rabbil Alemini neydi? Zikretmekle mutmain olur. Demek ki Allah'ı hatırlamayan, Allah'tan uzak olan bir beden, bir insan her zaman nedir? Ölüdür. Ne zaman diri olur? Gönlü kalbi Allah'la birlikte olduğu zaman.
Bir hayattan başka birine geçer, küçük bir zaman dilimi dışında onun için ölüm yoktur. Zikir kalbe yerleşince diliyle zikretmese bile kulun Allah'a zikretmesi sürekli kazanır. Mesela yatarken ne yapıyoruz? Allah, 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 Allah diyoruz değil mi? Hani bazen uyuyamıyoruz diyoruz ya. Uyumak mı istiyorsun? Ne yap? Zikret. Allah, Allah, Allah. Vallahi hemen şeytan gelir seni uyutur. Hani psikolojik hastalık olduklarımız zaman ne yapıyoruz? Uykumuz kaçıyor değil mi? Kolayı var. Allah, Allah zikret. Hemen şeytan gelir seni uyutur. Uyudun. Sabaha kadar, uyanana kadar sen uyudun ama o kalp sen uyanana kadar ne yapıyor? Rabbil Alemini zikrediyor değil mi? Kalp. Bu sefer kalp. Allah, Allah, Allah değil mi? Zikrediyor. Rabbim gönlümüzü, kalbimizi kendini, zatını layıkıyla zikreden kullarından eylesin. Dilimizi alıştırdık. Kalbimizi de alıştırdık değil mi? Son nefes geldi diyelim. Yapmadığın bir şeyi nasıl yapacaksın? Yapabiliyor musun dünyada? Yapamıyorsun. Son nefeste de yapamayız. Ama alıştırırsak ne yaparız son nefeste? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden ve Resulü. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah, Allah, Allah, Allah deyip ne yaparız? Gözlerimizi yumup çenemizi değil mi? Kapayabiliriz. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nasıl ölürsen de öyle dirilirsin. Nasıl dirilmek istiyorsan öyle yaşa. Peygamberlerin sözüydü herhalde. Nasıl istersen öyle yaşa ama öyle bir sözü olması lazım. Geçen bir sohbet, nasıl istiyorsan öyle yaşa. Nasıl dirilmek istiyorsan öyle yaşa. Rabbim güzel yaşamayı nasip eylesin cümlemize. Ne dedik? Zikir kalbe yerleşince diliyle zikretmese bile kulun Allah'a zikretmesi sürekli kazanılır. Kul Allah'ı zikretmeye devam ettiği sürece ona uyumu ve fiillerine hoşnutluğu da devam eder. Ne diyor Allahu Teala? Bilmediklerinizi diyor zikir ehline sorun diyor değil mi? Ne demek burada? Zikir ehlinin, yani Allahu Teala'nın özel kulları olduğu anlamına geliyor. Bakın, bilmediklerinizi zikir ehline sorun.
Yani demek ki aynı zamanda zikir ehli Allahu Teala'nın nuruyla, değil mi? Bakan insanlar. Allah'ın nuruyla bakanları kandırmak kolay mı? Zor. İnsan ne yapıyorlar? Bir açık kitap gibi okuyorlar. Ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Müminin ferasetinden sakının. Onlar Allah'ın nuruyla bakanlar. Demek ki zikir ehli de Rabbil Alemin'in hem dünyada hem ahirette özel seçtiği kullar. Ve aynı zamanda şöyle düşünelim. Rabbil Alemin bizi zikir etmezse, bizi sevmezse biz Rabbil Alemin'i nasıl zikir edeceğiz? Demek ki o bizi seviyor ki, bizi seviyor ki, bizi zikir ediyor ki kendi zatına da bizi ne yapıyor? Zikir ettiriyor. Ne diyor Allahu Teala? Kulum tek başına zikrederse ben o kulumu zatımla zikrederim diyor, değil mi? Rabbil Alemin. Kulum beni böyle bir hayırlı mecliste zikrederse ben o kulumu, ne diyor Allahu Teala? Daha hayırlı bir mecliste meleklerimle zikrederim diyor. Hani adamın biri zikrediyor, zikrediyor, biri geliyor diyor ya, ya sen bunca zamandır zikrediyorsun ama diyor, değil mi? Şeytanı lanet Allahu Teala. Buyur kulum dedi mi sana diyor. Bakıyor, düşünüyor, yok. O gece rüyasında Allah alem Hızır Aleyhisselam'ı görüyor herhalde. Vazgeçiyor, etmiyor artık daha zikir. Niye etmiyorsun? Ya ben Allah'a zikrediyorum ama bana lebbeyk kulum demedi diyor. Buyur kulum demedi diyor. Ya diyor, senin zikretmen Allahu Teala'nın buyur kulum demesidir diyor. Rabbil Alemin gönlümüzden, kalbimizden zikrini düşürmesin inşallah. Evet. Biz onları bir sağa bir sola diyor döndürürüz diyor Kehf suresinde Allahu Teala, değil mi? Bakın. Kehf suresinde Eshab-ı Kehf'in yanında kim vardı? Kıtmir vardı, değil mi? Bakın. Ve Kıtmir bir hayvan, değil mi? Sözü meclisten dışarı bir hayvan. Köpek, değil mi? Ne yaptı? Yanındakilere sadık kaldı. Onları terk etmedi ve Allahu Teala cennete girecek hayvanlardan bir tanesi de Kıtmir olduğunu, değil mi? Belirtiyor Rabbil Alemin. Şimdi Rabbil Alemin ben sizi kendime halife yarattım demiyor mu Allahu Teala bize? Sözcü halife yarattım.
Sizi her şeyden üstün yarattım demiyor mu Allahu Teala? Yani bu üstün yarattı ve sizi de en sevdiğime diyor dost ettim diyor. Ümmet ettim diyor. Seçtiklerimin arasında en sevdiğime. Yani bizim için düşünelim Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Demek ki Allahu Teala her şeyi kolay yapmış ama biz kendimiz zorlaştırıyoruz. Niye? Nefsimize uyuyoruz. Niye? Allah'ın dilediği gibi değil de nefsimizin dilediği gibi yaşamaya çalışıyoruz. Ne yapacaksın? Tövbeni 40 defada bozduysan dön gel. Allahu Teala affeder, affetmeyi sever. Rabbil Alemin. Hani bir gün Mevlana Hazretlerine birisi bir mektup yazmış. Ya sen nasıl bir adamsın, nasıl bir insansın? Herkesi çağırıyorsun. Mecusi'yi de çağırıyorsun, putperesti de çağırıyorsun, ateisti de çağırıyorsun. Uzunca bir mektup yazmış. Çekemeyen, sevmeyenlerden bir tanesi. Tabi Mevlana Hazretleri de Mevlana Hazretleri. O uzunca mektubu okuyor arkadaşlar. Altına sadece diyor ki sen de gel. Sen de gel. Yani bu kapı Resulullah'ın kapısı. Bu kapı sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın kapısı. Biz ne yapıyoruz? Bu kapılarda bekçilik, uşaklık yapmaya çalışıyoruz. İşte Kıtmir neydi demin anlattığımız? Sadık olduğu için. Ne olursa olsun terk etmediği için o da Allahu Teala cennetle müjdelendi. Hatta deve de vardı, bir de kütük mü vardı? Kütük değil mi? Ya bir kütük cennete giriyor. Bizim gibi affedersiniz kütükler cennete girmemek için ne yapıyoruz? Kaçmaya çalışıyoruz. Bir kütük kadar da olamıyoruz mu? Hazreti Şeyhi Ebu'l Vefa Hazretleri tekkeden, dergahtan 2-3 defa kovuyor. O kovuyor, Hazreti Şeyh içeri giriyor. Dur diyor başım girsin. Dur elim girsin. Ayağım girsin. Bize bir çayı soğuk verseler ya da o gün gülmeseler daha tekkeye gitmiyorsun. Hani Allah için gelmiştik? Ahmet'e Mehmet'e kızmak için mi geldik? Bir insan Allah için yaptığı ameli birisine kızıp da bırakmaz. Bırakıyorsa demek ki salih amel değil o. Ne yaptı Hazreti Şeyh? O kovdu, o girdi. O kovdu, o girdi. Sohbeti burada bağlayalım inşallah.
Çağırın dedi o genci, getirin buraya. Hazreti Şeyh geldi koşarak içeriye. Bakın dedi, bu genç bir şey yaptığı için ben dedi kovmadım dedi. Ya hepiniz dedi onu tanıyasınız diye yaptım. Hepiniz tanıyasınız diye yaptım. Bu gencin diyor başında nurdan bir tac var, sarık var. Taç. Başında nurdan bir taç görüyorum. Sarının bir ucu doğuda, bir ucu batıda diyor. Herkesin horozu öttü, sustu diyor. Onun horozu diyor kıyamete kadar susmayacak. Hazreti Şeyh için diyor. Susmayacak. Hazreti Şeyh 26-27 sene harabelerde nefsiyle mücadele etti. Bizim gibi atlas, yorgan, kuş tüyü yastıklarda yatmadı. Biz niye olmuyor diyoruz? Eksiklerimiz, hatalarımız var. Ondan olmuyor. Evet. Rabbim en güzel şekilde bu sohbetlerden istifade etmeyi nasip eylesin. Şimdi kardeşlerimizin bir hatmi var. Çankırı'dan bir teyzemiz, hacı annemiz bize bir hatim göndermiş. Onu bağışlayalım inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, okunan hatmi şeriflerden bir cümlesinden hasıl olan sevabı ilk önce başlarımızın tacı, gönüllerimizin sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, temiz ruhu saadetlerine, bütün peygamberlerin, sahabe-i ikramın, bütün evliyaullah'ın, 12 imamların, hususen Pirimiz Evliyalar Sultanı, Sultanül Evliya Gavsul Azam, Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri Kaddesallahu sırrı Şeyh Maruf Kerhi Hazretlerinin, Şeyh Sırrı Sakati Hazretlerinin, Şeyh Cüneydi Bağdadi Hazretlerinin, Şeyh Abdülaziz Geylani Hazretlerinin, Şeyh Nureddin Birfikani Hazretlerinin, Şeyh Ahmed el-Kadir Hazretlerinin, Şeyh Muhammed el-Kadir Hazretlerinin, Şeyh Ubeydullah el-Hüseyin el-Kadir Hazretlerinin, Üstadımız, Pirimiz, Şeyhimiz, Şeyh Ahmed el-Kadir Hazretlerinin, 12 tarikatın pirlerinin, dervişlerin, dervişanların, müritlerin, mühibbanlarının, kehf ve ehli imanın, bütün ümmeti Muhammed'in kardeşlerimizin bağışlayan, dinleyen, amin diyen, evlerinde bu sohbetlere, dualara iştirak eden kardeşlerimizin anne baba, anne baba, akraba tarikatlarının ruhlarına bir cümle geçmişlerine, geçmişlerimize hediye ederek bağışladık. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizlere affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu sohbetlerimizi, duamızı iştirak eden kardeşlerimizin gönüllerine, kalplerinde ne hayırlı muratları varsa nasip eyle, hayırlı eyle, bermurad eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi devletimizi, milletimizi, askerimizi, polisimizi, güvenlik güçlerimizi bütün kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şeyhlerimizi, üstadlarımızın derecesini âli eyle ya Rabbi. Makamlarını yüksek eyle, kılıçlarını keskin eyle, himmetlerini daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kalbimizden sevgini, dilimizden zikrini, azalarımızdan ibadet taatlerimizi eksik etme ya Rabbi. Ya Rabbi bu kardeşlerimizin, ümmeti Muhammed'in, ihvan kardeşlerimizin, gönül dostlarımızın gönüllerinde, kalplerinde ne hayırlı muratları varsa nasip eyle, hayırlı eyle, bermurad eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hasta olanlara şifa, dertli olanlara deva, borçlu olanlara edalar nasip eyle ya Rabbi. Evlenme durumunda olan